Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ücretsiz çizgi roman sitelerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki ilk video bayağı bir izlendi. Bunun için teşekkür ederim ve videoya geçmeden önce de iki tane duyurum olacak, önemli. Ee, ilki size herhangi bir korsana yönlendirme gibi bir amacım yok. Bunu ilk videoda da söylemiştim. Malum artan kağıt fiyatları e, bizi bu hobiden oldukça alıkoydu ve çoğu çizgi romanı okuyamaz hale geldik arkadaşlar malum. O yüzden böyle bir video çekiyorum. İlki de dediğim gibi çok beğenildiği için ikinci partı e, çekmek istedim ve ikinci duyurum ise önemli olarak tekrar söylemek istiyorum ki çoğu yorumda gördüm ilk videonun e, bazı sitelerde işte Trojan virüsü arkadaşlar denk gelmiş indirdiklerinde. Lütfen dikkat edin arkadaşlar, olabildiğince online okumaya özen gösterin. Şu anda gösterdiğim sitelerde, önceki videoda olan sitelerde tamamen online okuyabileceğiniz siteler. Lütfen indirmemeye çalışın. Hiçbir kaynaktan bir şey indirmeyin ve online şekilde okuyun. Bunu da hatırlatmasını yaptıktan sonra ilk sitemiz olan Read Comics Online ile başlayalım ve geçmeden şunu da söyleyeyim. İlk videodaki siteler Türkçe sitelerdi. Bu videoda olacak siteler ise beş tane site ve tamamen İngilizce kaynaklardan oluşacak. İngilizcesi olan arkadaşlar ya da yeni Türkçe kaynağı bulunmayıp İngilizce okumak isteyen arkadaşlar da bu sitelere göz gezdirebilir dedikten sonra ilk sitemiz olan Read Comics Online ile başlayabiliriz. Bunlar tamamen online okuma siteli destekli uygulamalar arkadaşlar. Lütfen bir şey indirmemeye özen gösterin bilgisayarınızın güvenliği için. Burada birçok Marvel'dan, Saga'ya, D C'den, işte Hellboy'lara kadar, Star Wars'lara kadar birçok içeriğe ulaşabilirsiniz. İşte Wasp'ın yeni sayıları falan filan da var. Şöyle bir göz gezdirecek olursak şuradan komik liste tıklayalım mesela. Bizi hangi sayılar karşılayacak? Bu arada bu sitelerin çoğu güncel siteler. Diğer ilk video siteler gibi bırakma siteler değil. Buradan zaten görüyorsunuz. Sürekli haftalık olarak çizgi romanlar buraya yükleniyor. İlginizi çeken başlıkları, sayıları okuyabilirsiniz. Burada işte George Orwell'ın ünlü romanı bin dokuz yüz seksen dördün bile çizgi roman versiyonu bulunmakta. Onun haricinde sadece işte Marvel, D C okuyacağım diyorsanız buradan arama kısmına gelip mesela ne okuyacaksanız örneğin Spider-Man yazalım. Caption'umuz açık kalmış. The Amazing Spider-Man mesela Oversized. Girdik buraya. Buradan annual'lardan sayıları full var. Mesela ilk sayısına tıkladığımızda bizi böyle bir bölüm karşılıyor. Buradan online şekilde okuyabilirsiniz. Hatta çok şey geldiyse mesela bu şekilde büyük geldiyse biraz küçültebilirsiniz oranını. yüzde yirmi beşlik bir oran sizin için daha iyi olacaktır. Sol tıkla ya da sağ okla da sayfa geçebilirsiniz. Buradan online bir şekilde okuyabilirsiniz.
Oldukça güzel bir site bence. Read Comics Online R U. Yine açıklama kısmına tüm sitelerin linklerini, e, bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ya da bu şekilde büyütmek istemiyorsanız da burada Enlarge seçeneğinden bir tık daha ekrana böyle sığdırabilirsiniz ve yavaş yavaş aşağı doğru gelerek okuyabilirsiniz. Ya da F on birden rahat bir şekilde, e, bakabilirsiniz. Başka bir çizgi roman için bakalım. Göz gezdirelim sayfaya. Mesela Ninja Kaplumbağaların iki bin on birdeki, e, bir sayısı da var. Buradan gördüğünüz gibi işte ta yüz kaç sayısı varmış? yüz otuz sekize kadar, e, toplamış buraya arkadaşlar. Teenage Mutant Ninja Turtles. Buradan okuyabilirsiniz. Sevdiğiniz çizgi romanları bulup sadece Marvel D C odaklı değil, aynı zamanda bir sürü içeriğinde olduğu, e, bir şey. Buradan da sayfalar arasında gezinti yapabilirsiniz. Çoğunun bu arada okuma sistemi aynı. Özellikle online okuma seçtim ki ilk videodaki arkadaşların başlarına gelen bu virüs olayları size de gelmesin diye. İlk sitemiz arkadaşlar bu şekildeydi. Yine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Burada haftalık çizgi romanları falan da takip edebilirsiniz. Mesela canınız sıkıldı, bir şey okumak istiyorsunuz. Buradan random comic seçeneğinden de önünüze gelen rastgele çizgi romanlara göz atabilirsiniz sıkıldıysanız. Burada bir sürü çizgi roman, e, sizi karşılayacaklardır ve gerçekten de arşivi sağlam. Girip online bir şekilde gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Read Full Comic nokta com'da, e, yine aynı şekilde Marvel D C bazlı değil, Star Wars'un daha ağırlıklı olduğu ama diğer, e, çizgi romanlarını da içinde barındıran bir web sitesi ve gerçekten yine oldukça geniş bir arşive sahip ve gerçekten de güzel tasarımlı bir site. Mesela şimdilik buradan bir Darth Maul seçelim. Mesela Darth Maul varsa şurada varmış. Yüklendikten biraz bekledikten sonra geliyor. Bu sizin internet hızına ve bilgisayarın süresine de bağlı tabi. Buradan güzel bir şekilde baştan sona hafif dediğim gibi küçülterek rahatlıkla okuyabilirsiniz. Tüm sayıların sayfa sayılarına kadar hepsi var. Ve arşivi de oldukça sağlam. Mesela dördüncü sayısıymış bu. Darth, e, Darth Maul iki bin on yedide çıkan serisinin dördüncü sayısı. Mesela başka bakalım. Mesela de D C'den bakalım. Batman diye aratalım mesela. Batman'e dair hangi eserler var? Evet, buradan karşımıza bir liste geldi. Bir sürü de eser var gördüğünüz gibi. Arkham Knight'tan Batman and Robin'lere, Harley Quinn'lere. Buradan Gotham Issue'ya tıkladığımızda önümüze olduğu gibi direkt geliyor.
Read Full Comic'te buradan istediğiniz çizgi romana, bulamadığınız çizgi romana göz atabilirsiniz. Tüm çizgi romanların listesi de bu All Comics yazan yerde e, bulabilirsiniz ve oradan istediğiniz herhangi bir çizgi roman varsa bulunmayan piyasada buradan ulaşabilirsiniz. Oldukça geniş arşiv. Rebirth evrenine ait hikayeler var mı? Onlara bakalım. Burada gördüğünüz gibi Rebirth evrenine dair hikayeler olmak üzere bayağı gelişmiş. Gördüğünüz gibi eğer satın alacaksanız bile almadan önce sizler için bir e, fikir olması için ya da serisini sevip sevmeyeceğiniz kitaplar için buradan bakarak ulaşabileceğiniz e, kaynaklar mevcut. Oldukça da güzel. Wolverine'den Batman'e kadar e, bir sürü hikaye, Rebirth'lerden Marvel Now'a kadar bir sürü hikaye barındıran geniş bir arşiv var bu sitenin. E, hep alan adlar aynı gibi gelebilir. O yüzden siz aşağıdaki bağlantılara tıklayarak gidin ve uzantılarına olduğu sürece dikkat edin. Read Comics Free'de de yine diğer sitelerimizde olduğu gibi e, Marvel, D C bazlı değil, olabildiğince çok hikaye rast gelebileceğiniz bir site. Buradan Carnage'e tıkladığımızda yine bir sürü issue'ları geliyor ve site tasarım olarak daha güzel bence diğerlerinden, rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ve ayrıca şöyle bir özelliği var ki mesela buradan tüm sayfaları okuyup ve bu sağda bulunan sitenin küçültebilirsiniz bu şekilde sayfayı küçültmeden. Da bir tık da sayfayı küçültürseniz daha iyi bir hal alır ve rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Tabii konu İngilizce olduğunda e, ulaşılabilecek bir sürü kaynak var. En güvenilir siteler ama bu beş site. Diğerlerinde ya virüs var ya da indirttirmeye zorluyor. Yani güvenli olmayan siteler. O yüzden olabildiğince güvenilir siteleri test edip sizin için toplamaya çalıştım. Burada da sayılarda bu arada çizgi romana çıkmadan geçebiliyorsunuz. Mesela bu seriyi sevdiğiniz işte Carnage serisini buradan ikinci çiz-, ikinci sayısına, dördüncü sayısına geçiş yapabilirsiniz. Ve gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Olabildiğince dediğim gibi indirmekten uzak durun sadece yeter. Burada eski sayılar falan da var burada. İşte yine Batman Rebirth varmış mesela. Tıklayalım. Shazam var. Full arşivi bulundurması özellikle çok güzel bir şey bu tarz siteler. Mesela sadece bir iki sayısı yok. Gördüğünüz gibi neredeyse hepsi var. Hatta yeni yıllar bile mevcut bu sitede. Direkt bulabilirsiniz. Buradan all page yaparsanız tek tek geçmeden sizin için daha iyi olur. Gördüğünüz gibi online şekilde okuyorum. Bunu gösteriyorum. Herhangi bir şeyle kalmasın. Tek tek hepsini denedim zaten. Gayet güvenilir. Online şekilde okuyabileceğiniz en iyi siteler ve en iyi kaynağı bulunduran siteler bunlar.
Read Comics Free'de böyle bir siteydi. Burada Popular Comic kısımlar da var. Bakalım en çok hangileri okunuyormuş. Invincible okunuyormuş. The Walking Dead, The Boys'un bile. Çok vardı oyunu ya da dizinin de bu tarz çizgi romanlarına ilginiz varsa buralarda mevcut, hatta full sayısına kadar mevcut. Pek takip ettiğim bir başlık değil ama full vardır yani. Çünkü çoğu çizgi romanı mesela Rebirth adam full buraya geçirmiş. Evet, bu sitede böyleydi. Aşağıdaki bağlantıya tıklayarak bu siteye de ilginize gittiyse bir göz atabilirsiniz diyelim ve dördüncü sitemize geçelim. Comic Extra. Comic Extra yine Comics Free'deki gibi aynı tasarıma sahip ve oldukça güncel bir site. Hatta şu an bugün bir içerik gelmiş. Durdu Thor Night Night. Bağımsız bir çizgi roman bu büyük bir ihtimal. Yani sürekli güncel bu şekilde atıyorlar. Burada da all page diyerek ulaşabilirsiniz aslında daha gönül rahatlığıyla. Sanırım bu da ikili. Genelde ikili değil, tekli oluyor bu şekilde. Yani sadece kapak fotoğrafı ikiliymiş. Güncel bir şekilde takip edecek içerik de istiyorsanız buraya da hala mesela Marvel'dan falan gelmeye devam ediyor içerikler. Mesela Doctor Strange'in iki bin yirmi üçte çıkan şu an zaten istatistik olarak devam ediyor. Devam eden serisine bile ulaşabiliyorsunuz. Oldukça yeni bir eser mesela şu an bu Doctor Strange'in yeni bir sayfası. İngilizcelerde o kadar ağır değil ayrıca. Rahatlıkla okunabilecek düzeyde. Eğer e, zevk alamıyorsanız da çeviriyle bir şekilde İngilizcenizi geliştirerek e, daha çok keyif alırsınız diye umuyorum. İşte Doktor Doom'da Strange'e kadar. Bu arada bunu okumadım ben. Güzel duruyor. Bakarım sonra. Burada Daily Update seçeneğinden günlük şeylere ulaşabilirsiniz. Mesela bunlar da bugün eklenmiş bu arada. Bayağı da geniş gerçekten arşivleri. Ben kısaca bir göz atmıştım videodan önce. The Walking Dead'ler bile var. Mesela The Walking Dead'lerin hepsi var sanırım burada. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Ayrıca mesela onuncu yıla özel şey hani kitabı bile adamlar bunu bile geçirmiş yani buraya, gerçekten güzel bir şey bu. Normalde bile belki satın alsanız bulunmayacağınız kaynaklar. Zaten bunların çoğu e, bu tarz eserler Türkiye'de basılmadı diye biliyorum ben. Yine de yanlış olmasın. Bende de The Walking Dead'in Türkçe olarak birkaç içeriği var ama bu işte onuncu yıl özeldir, yüzüncü yıl özeldir. Bu tarz içerikler yok benim bildiğim. Türkiye tarafından basılmadı. Yine bakabilirsiniz, oyun tarafından çizgi romanlar var. Eski çizgi romanlar var. The Walking Dead gibi bağımsız içerikler var. İşte D C'nin Doomsday Clock falan filan. Ulaşabilirsiniz. Mesela Action Comics yine D C'nin.
Buradan bu tarz eski sayılara da göz gezdirebilirsiniz. Arşiv oldukça geniş ve okuması kolay, tasarımı güzel olan bir sitede Comic Extra dedikten sonra son sitemize gelelim. Son sitemiz Read Comic Online. Bu çoğunun ismi aynı. İsme bakmayın, genelde alan adlarına bakın. Peki açıklama kısmından da rahatlıkla ulaşabilirsiniz tek tek sitelere. Burası yine böyle Django olarak bayağı geniş olan bir site. Herkese hitap eden bir site. Şuradan Comic List diyelim. Yine daha çok bağımsız eserle karşılaşsak bile Marvel'ları, D C'leri görebiliyoruz çok rahatlıkla. Ki istediğiniz sayı zaten yaparsanız arama daha rahat bulabilirsiniz. Mesela şu an devam eden bir serilerde neler varmış? Bakalım. yirminci yüzyılın adamı. Jon Kent olan Superman mesela maceralar var. Bu yeni seri büyük ihtimal hala devam ediyor gözüküyor çünkü zaten hot diye e, tag açmışlar. All Out Avengers serisi var. Bağımsızlar var okumak isterseniz. Direkt şey listesi yok mu? Yani comic list dediğimizde en son güncellerine göre sırala dediğimizde mesela en son yüklenenlere de bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Mesela Marvel'ın e, Kadınlar isminde Marvel'dan bir şey gelmiş. Buradan Publisher yayınlarını tıkladığımızda Marvel serilerine de ulaşabiliyorsunuz çok rahatlıkla ve gerçekten e, bu da oldukça geniş bir site. Kategori de bu şekilde. Mesela buradan da başka bir şey arayalım. Hadi buradan da arkadaşlar Hulk'u arayalım mesela. Hulk'un hangi eserleri varmış? Oldukça da çıkıyor. Wolverine'de crossover'ları, Red Hulk tarzı şeyler. İşte Planet Hulk mesela oldukça bulması zor. Gerekli şeyler tarafından basılmıştı ama oldukça kısa sürede tükendi. Yeni baskısı falan da gelmedi. Planet Hulk, World War Hulk da burada vardır büyük bir ihtimal. Hatta bakalım ona da hemen. Şuradan zoom'u yine açarsanız buradan da küçültebilirsiniz. Sadece bir tık küçülüyor. Burada habire basmanızın bir faydası olmuyor size. Ama beş sayısı da burada olduğunu görüyorum. Ve düzenli bir şekilde hiçbiri aynısı değil. Şuradan zaten kontrol edebilirsiniz. Abi İngilizcesi olana gerçekten e, cennet buralar. Aşırı da zaten bir şey istemiyor aslında. Çeviriyle bile keyif alarak okuyabilirsiniz olabildiğince. En fazla B bir düzeyinde olan e, çizgi romanlar global çapta yayınlandığı için bunlar. Buradan da high quality, low quality. High quality alırsanız daha da netleşir büyük bir ihtimal. Eğer low'da geliyorsa, benim hatırladığım bu otomatik low'da geliyordu. O yüzden bunu da şey yapmış olayım. Şu World War Hulk var mesela, ona bakalım.
Evet, burada var. Hatta ayrı başlıklar da var. Orijinali şu bildiğiniz gibi. Burada alt hikayelerde sabları bulabilirsiniz. World War Hulk'a bakalım. beş sayısı yine var. Tamamlanmış olarak gözüküyor zaten. Çok güzel. Ee, hazır baskısı da bitmiş zaten. Orijinali isteseniz de ulaşamazsınız. Türkçe değil ama en azından e, orijinal bir şekilde kaynak elinizin altında. Buradan da World War Hulk'a kadar var mesela. Çoğu sitede de vardır eminim. Bu çoğu yer aynı olmasının sebebi ve önermemin sebebi en güvenilir yabancı kaynak için beş site olması ve aynı zamanda da birbirlerinin alternatif olması bu siteler. Eğer biri yoksa mesela en azından bir diğerine göz atabilirsiniz. Yarın öteki gün birisi patlayabilir. Herhangi bir şey olabilir, kapanabilir. O durumlarda diğerine alternatif olarak göz atabilirsiniz. Hepsi arşivi geniş ve güzel siteler. En kötü dediğim gibi çeviriyle bir şekilde halledersiniz. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Hepsine, bütün sitelerin linklerine açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Just det.